Günaydın, herkese merhaba. Hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Mira kuş uyumuyor, uyumuyor. Saat on iki oldu, sabahtan beri uğraşıyorum, yapmadığım bir şey kalmadı. Şimdi anlatayım, sabah kalktık, biz ne yaptık? Sabah altıda uyandık, kahvaltımızı yaptık. Sonrasında oyunlar oynadık, bir güzel. Değil mi Mira? Evet, onaylıyor Mira da. Normalde kahvaltıdan sonra hemen uyuması lazım yani. Genel olarak düzenimiz bu şekilde. Ama bu kızça bir yaşına girdi ya artık. Artık bir yaşımız olduğundan dolayı iyice huylarımız değişmeye başladı. Düzenimiz değişiyor sanki. Sonra uyumadı. Bir süt daha yapayım dedim. Vereyim kahvaltıdan sonra. Sütümüzü içtik, duşumuzu aldık. Sonra yine oyunlar oynadık. Ha, <laughs> şikayet ediyorum diye kızıyor bu. He? Seni mi anlatıyor anne? Allah'ım ya. Sonra saat on iki oldu. Uyumuyor arkadaşlar. Ne yaptım, ne ettim yok. Duş da aldı, pamuklar gibi oldu. Kayınvalidemin de bugün koltukları kuruluyor. O da bayağı bir bekledi. Gelsin de kurulsunlar diye. Bugün kurulacakmış. Oraya gideceğiz biz de. Nohut yemeği yapacakmış. Caner'le konuştular. Salçalı bir nohut yemeği yapayım size dedi. Ama Miralinda'nın ilk önce bir uyuması lazım. Ben de o sırada hazırlanayım. Bir de e, Mira Kuş'a spor ayakkabı alacağız. Evdekiler sandaletti. Önümüz kış ve spor ayakkabı gerekli. Spor ayakkabımızı da aldıktan sonra babaanneye doğru gideriz. Bakalım babaannenin yeni koltukları nasıl oldu Mira? He, pofuduk pofuduk çok güzel. Orada oynarsın. Mira kuşumuz uyandı. Bu sırada ben ne yaptım? Çamaşırlarımı astım, giyindim, makyajımı yaptım. Saçımı bile yapamadan uyuduverdi. Yani çok fazla vaktim olmuyor açıkçası Mira kuş uykuya daldıktan sonra. En kısa sürede halletmeye çalışıyorum işlerimi de. Mutfağımı zaten uyumadan önce toparlamıştım. O sırada Caner ilgilenmişti. Şimdi yine Caner ilgileniyor. Ben de fırsattan istifade geldim. Buraya kahve içiyorum. Caner ilgilenirken dedim ki içeyim yani kendime geleyim. Miralinda'ya spor ayakkabı alacağımızı söylemiştim sizlere. Bilmiyorum nasıl bir şey alacağım. Yani yürümeye başladığı için artık özeniyorum da. Zaten lazım da bir spor ayakkabı sonra. Bir de alt pijamalarımız bize yeterli gelmedi. Gördüğünüz hemen makineye atıp onları da astım. Kurumalarını bekliyorum. Birkaç tane almıştım. Onlar da yeterli gelmiyor. Belki alt pijamada bakarım. Ondan sonra annemlere geçeceğiz. Koltuklarını acayip çok merak ediyorum ya. Eminim çok güzel olacaktır. Zaten seçtiğimiz rengi biliyorsunuz ama salon dekorasyonunu da beraber yaparız sizlerle. Öyle bakalım. Ben kahvemi içeyim. Sonrasında çıkalım.
Nereye gidiyorsun sen Mira kuş?
O gideceği yeri bilir.
Biliyor musun sen gideceğin yeri anneciğim? Ay nasıl mutlu, nasıl? Baba. Minik insan. Minik insan. Biz bir tane ayakkabı beğendik bile. Pembe pembe. Ama numarası bize uygun değil Mira. Kızıyor bir de bakın. Heh. Kızıyor musun? Hadi bakalım, burada bir sürü çeşitler var. Hepsine bayıldım. Şimdi beğendiklerimi de sizlere gösteririm arkadaşlar da ilk önce şöyle bir bakayım. Ay bu da tatlıymış ya. Almadım almadım tamam, almadım elinden. Caner yirmi üç numarayı bulmuş. Şu pembişi beğenmiştik çok. Tamam deneyeceğim.
Deneyecek misin? Sen ne buldun?
Ben de bir tane buldum. Ay çok tatlı ya.
Çıkart bakalım.
Onlarla yürüyeceksin tamam mı? Yürütelim seni.
Yürüyemez ki, bağlı.
Aa evet, yürüyemez.
Nasıl oldu?
Çok tatlı oldu. Bir de bunu deneyelim Mira. Hmm, anne.
O da güzelmiş.
Bu da güzel. Şöyle cırtlı. Alışverişimizi tamamladık. Ben dayanamadım. Kendimizi Elsa ve iki'de bulduk. İster misin? Milkshake de aldım. Ama bu buz gibi sana olmaz anneciğim. Üşürsün. Bunu buraya koyalım, alışverişimizi gösterelim. Önce ayakkabılarımızı göstereyim. Minik ayaklar spor ayakkabılarımı giyecek Mira. Mira kuşumuzun minicik ayakları için şöyle spor ayakkabı aldık. Pembe. Bunlara bayıldım. Bir de evet, al, al tutabilirsin. Bir de bunu beğendim. Ben çok fazla almayayım dedim çünkü ayakları çabucak büyüyor. Bunlar hemen küçük kalıyor. Bir de böyle aldım, cırtlı. Beyaz olsun dedim. Bir pembe bir de beyaz. Çok hoşuma gitti bunlar. Güle güle giy anneciğim. Mutlu mutlu adımlar at bunlarla, tamam mı? Şimdi gelelim Elsiva alışverişime. Şöyle bir üst aldım. Bunun takımı olarak da alt aldım. Ay bunlara bayıldım yahu. Şöyle. Bunlar çok güzel. Mira spor ayakkabılarınla da güzel olur. Bunlar da takım. Böyle ikili olarak satılıyordu. Bunları ben kendim uydurdum. Takım yaptım. Bunun krem rengini almıştım geçen gün. Can- Mira'ya giydirdim. Çok tatlı oldu dedim. Bir de pembesini alayım. Kumaşları çünkü çok güzel. Böyle. Bir de gökkuşaklı bir bluz aldım kızıma. Şimdi kayınvalidemlere gideceğiz. Koltukların kurulumu için geleceklermiş. Bakalım kurulum olmadan yakalayalım diyorum. Şöyle göstereyim size de evin boş halini de görmüş olursunuz hem de. Hadi şimdi gidelim. Bakalım. Babaanneye geldik ya. Hadi kızım yürüyelim kendimiz.
Yürüyor mu yoksa kız artık?
Yok. Bak bebek arabasını gördü, onu alacakmış. O olmaz.
Gel, gel. Gel benim kuşum.
Bu arada benim halime bakın ya. <laughs>
Sen Annem.
Bütün yük Caner'de. Yürü. Hadi.
Gel, gel babaannem. Gel kuşum.
Hı.
Gel.
Koş.
Gel, ben seni çok özledim gene. Hemen bir bak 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 bak.
<laughs>
Gelin.
Miralinda'ya tarhana çorbası yapıyorum. Annemin de söylemiş olduğum gibi nohut yemeği yapıyormuş arkadaşlar. Bakın burada. E, birkaç etlerinden de yediririm Miralinda'ya. Bayılıyor et, et yemeye. Çok seviyor. Etçil benim kızım. Koltuklarda kuruluyormuş içeride.
Evet.
Kurulduktan sonra gösteririm sizlere de. Ben de merak ediyorum. Bitmiş hali var mı anne? Biten var mı?
Yok, daha yeni geldi. Ben de akşamdan beri biraz yayıntı falan topluyorum, böyle biraz düzen yapıyorum.
Mira'ya bak, Mira'ya bak.
Mira artık mutfak kapaklarını açıyor benim.
Evet.
Artık açma, bak bak bak.
Olmaz. Elin sıkışır anne.
Cız cız. Cız babaanne.
Hayır öğrendi. Ben böyle yapıyorum ona Mira'ya.
Öğrendi mi?
Hayır yapıyorum. O da bana böyle. Hayır.
O onun kurtarıcısı.
Evet. En iyisi park beşik.
Pamuk şekerim. Pamuk.
Nereye gidersek yanımızda taşıyoruz bunu.
Pamuk kızım benim. Maşallah kızıma.
<laughs> Kamerayı çekiyor. <laughs>
Sen varsın ya sen. Bak bak suratı hmm yapıyor bir de bana.
Hmm, Mira.
Hmm.
Hadi gel yatağını kuralım anneciğim. on saniye içinde kuruyorum. Tamam. Heh. Oh be.
Burada güvendesin.
Evet, dünya varmış.
Gelin gelin.
Ay Mira. Bak babaannenin yeni koltuklarına.
Kuruldu bak nasıl.
Çok güzel olmuş.
Beğendin mi?
Vallahi anne.
Otur bakalım.
Pembe koltuklardan gri koltuklara çok.
Kurtuldum pembelerden artık.
Ay çok güzel Mira.
Evet.
Yumuşacık da.
Yumuşak bir tane de orada, iki tane üçlü.
Hı hı.
Biri babanın, biri benim olur artık böyle. Uygun bir halı da almıştık o gün.
Uzandım koltuğa. Halıyı da serelim bir de öyle görün ama ben çok beğendim. Çok güzel olmuş. Güzel günlerde kullan.
Yumuşak, rahat böyle.
Aha, rahat rahat.
Bir de böyle çıkarabiliyorsun. Baş yastığı gibi, yastık kılıfı gibi çıkarabiliyor.
Evet.
Yumuşak böyle.
Makinede yıkanabiliyormuş.
Evet.
Çok güzel oldu.
Dur bakalım halımızı da serelim şimdi de nasıl olacak.
Aynen. Hadi gel.
Uyumu açmış bu beni.
Dur dur. Mira.
Bir de çok şey. Çıkmıyor Tuğba.
Sen yapacak mı? Hadi sen sen.
Evet Mira sen yap. Otur ben yardım edeyim. Otur. Heh.
Bak bakalım çek.
Dur.
Oo. <laughs>
Çek çek, sıkı tutuyorum. Sıkı tutuyorum.
Benim eski halımdan daha büyük bu Tuğba. Bir karıştan fazla büyük.
Daha mı büyük bu? Dur şöyle mi sereceğiz? Allah'ım.
Bence daha iyi olacak gibi.
Vallahi ağırmış halı.
Rengi.
Güzel güzel uydu bak koltuklarla.
Kirini göstermez.
Heh. Hadi siftahı sen yap Mira, gel, emekli üstünde. Bir elektrik süpürgesi de tutalım anne de.
Tutarız, pamucukları vardır onun şimdi.
Halımız koltuklarla da tam uyumlu oldu. Biz alırken düşünmüştük acaba uyumlu olur mu diye renk tonları. Çok da güzel oldu. Zaten annemin mobilyaları da beyaz olduğu için bayağı ferah tuttu evi.
Şunu da buraya koyalım.
Miralinda bahçe suluyor. Ay çok güzel.
Ne? Kızım.
Heh.
Yemek hazır çocuklar. Pilavı da hazırladım. Salata da yaptım.
Aa.
Şimdi yemek yeriz. Bahçeyi sulayayım bakalım da. <laughs> Nene.
<laughs> Yanlış yere suluyorsun.
Aa. Evet, buraya ağaca doğru. Ay. Akşam yemeklerimizi yiyeceğiz şimdi.
Dur annem.
Pilavımız var, salata, nohut. Mira herkesten önce oturdu sofraya. Anne şunu vereyim, buna pilav doldurayım.
Dur.
Hı.
Dur kızım.
Heh. Yardım edecek mi babaanneye sen?
Soksun kaşığı.
Mira bir de bizle birlikte oturmayı çok seviyor.
Evet.
Bizle birlikte bayılıyor.
Kaşıkları da almış. Bir tane de değil, iki tane. Ha Mira?
Yer sofrası, babaanne de yer sofrası. Ben evde düdüklü kullanmıyorum diye dedim bugün nohut yapayım. Bunlar yemiyor çünkü siz ne zaman en son nohut yediniz acaba?
En son sen de yemişizdir gene.
Dedim en güzeli nohut yapayım sulu sulu böyle yemediğiniz için de. Ama gerçekten beyaz nohuttan yaptım böyle. Çok güzel pişmiş.
Evimize geldik. Burada babanın legoları var. Bunlar Caner'in bebeklik legoları. Bunları da aldık geldik gelirken. Baban
Lazım gibi hatırlıyorum ben bunları. Ne oynardım bununla. Bak bahçesi var orada yeşil. O bahçenin üstüne ev dikeceksin aşkım.
şuradaki bahçe mi oluyor?
Evet. Gel.
Hadi o zaman Mira.
Al bahçeyi.
Hadi evimizi yapalım.
Bunu hayal ettiğin evi yap kızım.
Ay Mira bak, yeşillikli çimen var. Buraya ev yapalım, garaj yapalım, ağaçlar dikelim. <laughs>
Bak bu anne.
Aa, ne kadar güzelmiş Caner o.
Bu da ben. Hani sen kendini koy buraya.
Bir de şu hareketli kitapları da çıkarttım. Biraz burada vakit geçirelim, Mira ile oyun oynayalım. Sonrasında uyku saati gelecek. E, bu arada bu videoya yarın da devam edeceğiz arkadaşlar. Herkese ikinci günden tekrardan merhabalar. Biz bugün akvaryuma gidiyoruz. Hem de dev bir akvaryum. Bu yaşıma kadar hiç akvaryum ziyaretinde bulunmamıştım. Orada bir sürü çeşit balıklar, köpek balıkları var Miralinda. Hiç canlı canlı görmedim anneciğim ya bu yaşıma kadar. Sen daha bir yaşında görüyorsun. Ne kadar şanslı bir çocuksun sen annem ya. Allah, Rabbim tüm evlatlarımızın şansını, bahtını açık eylesin. Mira kuşumuzu da şöyle bir güzel giyindirdim.
Süsledim onu. Bu arada tam evden çıkarak Trendyol alışverişi geldi. Caner'e mont almıştım. Onu da sizlerle paylaşayım. Önümüz kışken babaya bir mont aldık Mira. Oo, çok güzel. Bakın kapşonlu bir şişme mont aldım. Medium aldım. İnşallah Caner'e olur. Şimdi denettiririm ona da. İkili tayt aldım arkadaşlar. Bunlar tek olarak da satılıyor. Bende siyahı vardı. Bir şöyle antrasit rengini aldım. Bunlar çok güzel. Yanlarda cepleri var. Anahtar koyuyorum. Mira'nın emziğini, telefonumu. Her şeyi alıyor Mira kuş. Bir de şöyle lila renginden alayım dedim. Bu şekilde. Hadi Mira, akvaryuma gidiyoruz. Çok heyecanlıyım. Nasıl tepki vereceksin bakalım. Balıkları görünce kesin böyle yapar. Böyle parmağını değdirmeye çalışır onlara. Uyku saati de gelmeden gidip gezelim bakalım. Hangi balıklar var, ne yapacağız orada, köpek balıklarını göreceğiz. Mira bir, evet herkese gösteriyor ben bir yaşındayım diye. Akvaryuma geldik, tam karşıda. Kalabalık da değil gibi görünüyor şu anda. Burası açılalı yaklaşık bir üç sene kadar olacak. İlk defa geliyoruz. O da sizinle. Neden sizinle, sizsiz olur mu ya?
Mira hayvanları tanısın istiyor zaten.
Aynen. Mira kuş geldik anneciğim. Nereye geldin sen? Burası karanlıkmış ya. Bakalım ilk balık neymiş Mira?
Çupra
Ay. Çupra mı onlar?
bilmiyorum, ona benziyor. Görüyor musun? Kocaman balık. Nasıl bakıyor?
Kocaman Mira, çok güzel yüzüyorlar anneciğim. Hadi git biraz daha yaklaş.
He?
Ay, ay çok güzel. Yengecin yaşam alanı çok güzel, rengarenk.
Oo.
Ay Caner bak şurada da var. Bir tane de burada var.
Nerede? Aha. Büyük bayağı.
Ama çok güzel, şurada da var Caner. Bak. Ay ben yengeçlerden çok korkarım arkadaşlar. Ama çok tatlı değil mi? Bir de burada var.
Bak gidiyor.
Şu arkadaki daha büyük.
Bak gidiyor. <laughs>
Yalnız bunlar bayağı tatlı yengeçmiş. Ay <laughs> suratına bak. Mira. Mira şok oldu. Bir tane daha geliyor.
Hadi görüşürüz.
Biz gidiyoruz. Sevdiler bizi. Ama kıskaçlarını nasıl açıyor? Hadi bay bay. O da bize el sallıyor. Bakın kaldırdı elini. <laughs> Oo, bunlar ne?
Gel bak gel.
Vay. Bak bak bak. <laughs> Gülüyor. Ay sevelim mi?
Vay, buradan ne geliyor böyle?
Oy, ay, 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 gördün mü? Çok güzel bir balık bu da. Çok tatlı bir balık bulduk. Aslan balığı ismi.
Sen bunun tatlı olduğuna bakma, bu var ya çok zehirli bir balık bu.
Öyle mi?
Çok zehirli bu. Şu dikenleri var ya üstünde.
Aa, ama çok güzel. Hani böyle denizde görsen sevesin gelir.
Aşırı zehirli.
Demek ki zehirli.
Denizde görsen sevesin gelir.
Evet, çok güzel Mira.
Bak arkadan minik bir köpek balığı geçiyor.
Hani?
Bak orada.
Bunlar köpek balıkları mı? Köşeyi bir döndük, bakın nereye geldik.
Bak vatoz bize gülüyor Mira.
Ay Mira.
<laughs> Üstümüzden geçti. Ya ben buraya daha önce niye gelmedik aşkım? Güzel, eğlenceli bir yermiş burası.
Ya Mira Linda'nın biraz daha büyümesini istedim çünkü. Anlıyor da bakıyor da. Mira Kuş da daha keyifli aşkım.
Evet.
Gel, gel.
Bak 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 köpek balığı gidiyor. Bak üstümüzden geçiyor.
Köpek balığı mı o?
Evet.
Şu çok güzel yüzüyor ama bak.
Şu vatoz mu? Gülüyor bu.
Evet. Şimdi bu balığı beslemeye gidiyoruz. Bir bölge varmış. O alanda besleme yapılabiliyormuş.
Vatoz besleyeceğiz.
Çünkü ben çok beğendim bu balığı. Çok güzel. Alttan da böyle sanki gülüyor gibi bir suratı var değil mi?
Burası vatozları besleme alanıymış. Şimdi besleyeceğiz. Ama bunlar biraz yaramazmış aşkım.
Evet, şımarık mı?
Üstüne ıslatıyorlarmış. Şımarık dedi burada bakan arkadaş.
Şımarıklarmış biraz.
Yemlerini aldım. Hadi besle bakalım.
Şimdi Mira'yla beraber besleyeceğiz. Nasıl vereceğim ben?
Elini uzat.
Ne yersin ya?
Elini yemez.
Ay ay korktum. Ay Mira bıraktı.
Başını sevebilirsin.
Wow. Ay bu çok güzel. Ağzı nerede bunun ama? He? Canım?
Mira nasıl bakıyor bak.
Bunu nasıl vereceğim ama?
<laughs> Sen elini uzat suyun içine, suyun içinden alacak o.
Korktum. Dur.
Suyun içinden alacak o.
Au. Böyle suyun içinden mi?
Suyun içinden alacak, elinde bir şey yapmaz.
Verdim verdim. Yedi yedi verdim verdim. Ay. Hop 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 hop. Vay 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 vay. Ay. <laughs> Ay bu balıktan biz de alalım. Wow.
Hepsini attım sana.
Wow, bu biraz şımarık olan galiba. Herkes ıslatıyormuş bu. Aşkım bir tane daha kaldı, onu da ver ona. Wow. <laughs> Gördün mü? Mira ne kadar sevindi bak. Akvaryumdan çıktık. Umarım sizler için de değişiklik olmuştur. Daha öncesinde kanalımızda böyle bir içerik çekmemiştik. Ve ben de ilk defa gelmiş bulundum.
Bak neleri aldım bak ben.
Fotoğraflar da çekildik biz. Bakın fotoğraflarımıza. Çok tatlı olmamışlar mı ama?
<laughs>
Bir iki saat kadar daha bekleseydik köpek balıklarını besleme saati geliyormuş. Ama bizim çok fazla vaktimiz yok. Burada yemek yiyip evimize tekrardan döneceğiz.
Vatoz besledik işte.
Ama o balığa ben bayıldım ya. Bu nasıl bir balık ya? Sevdirtiyor kendini, bir de şımarıyor falan, böyle çok hoşuma gitti. Miralinda, baban sana ayran almış. Ay ayran içişimizi görün teyzelerimiz.
Görmüşlerdi zaten ya.
E bir daha görün, çok sevmişler. Ha. Buyurun. Biz de yemek yiyeceğiz. Karnımız acıktı. Hı. Yavaş yavaş, tamam mı? Gelmişken Evidea'ya da uğrayalım dedik. Buraya da uzun bir süredir gelmiyoruz. Bir de ben Mira için mama kabı istiyorum arkadaşlar. Bir de kendime böyle bir çanta arıyordum. Ben genellikle cüzdan kullanmıyorum arkadaşlar. O yüzden böyle bir şey alsam benim işimi çokça görür aşkım.
Al aşkım al.
Ay Mira.
Hangisini beğendiysen al.
Karpuzluyu çok beğendim. İçerisine telefonum, kameram, kimliklerim rahatlıkla sığabilir. O yüzden şöyle bir tane arkalardan alıyorum. Bakın arkadaşlar, sonra evet sonra bana kızmayın.
Kızmayın sonra değil mi?
Ha, oy en, en arka alma.
En arkanın.
Ha, heh, tamam.
En arkanın bir yönü.
Çünkü en arkadan da almayın. Belki zedelidir yani. Baksanıza onun fermuarı bozulmuş.
Hakikaten ya, arkadaki bozukmuş.
Değil mi? Evet. Çok tatlış bir saklama kabı buldum. Ebebekteki saklama kapları da buna benziyor. Hatta bunun daha inceleri. Bu benim çok hoşuma gitti. Bakın boyutu da güzel. bin iki yüzlük. Zaten mama dokuz yüzlük değil mi aşkım bizim aldığımız mama?
Toz mu mı?
Toz mama dokuz yüzlük.
dokuz yüz yani.
Hem çantaya atın bunu. Rahat ederim yani bayağı. Ka- cam kavanoz olmazdı. Kırılır eder. Çanta düşüyor bazen. Bir şey oluyor. Şöyle kapağı da var. Bunda hava almaz. Çünkü bayağı kilitleniyor şurası da. Fiyatı da on sekiz liraymış. Bir boy büyüğü de var da bu artık çok büyük. O yüzden bu bizim için ideal. Bunu alıyorum. <laughs> Ah yine emziği attı.
Emziğini attı ya.
Yine attı emziği bu kız. İnanılmaz bir yorgunluk çöktü üzerimize. Caner neredeyse uyumak üzere. Dedim ki uyumadan önce Miralinda'nın yemeğini hazırlayayım. Makarna ve yoğurt vereceğim. Biliyorsunuz ki çocuklar, bebekler makarnayı çok sever. Bunu nasıl sağlıklı bir hale getirebilirim diye düşünürken su yerine et suyu kullanacağım. İlikli kemik suyu. Suyunu çekmesini bekleyeceğim. Yani süzmeyeceğim arkadaşlar. Bir de Miralinda'nın şöyle minik minik makarnaları var. Yoğurtla birlikte karıştırıp veriyorum. İlikli kemik sularımı da böyle dondurmuştum. Bakın böyle. Bir de Miralinda'ya az makarna yaptığın zaman neyde pişiriyorsun diyenler vardı. Aha da bunlar cezveyle. Koca tencereyle yapacak halimiz yok ya. Az bir şey şöyle. Avuç içimden biraz daha az makarna yaptığım için bu yeterli geliyor. Şimdi şöyle bir atalım bakalım et sularımızı.
Hoş geldiniz.
Anne, anne deyip duruyor. Bu aralar takıldı anne.
Ya ya hep baba mı diyecek?
Hep baba diyordu.
Gelin bakalım. Ya baba diyen kız anneye döndü. He?
Anneci oldu artık.
Oh, anne sana mama yapıyor, tamam mı? Oh, hepinizin yerine yedim bu pamuk ayakları, yedim. Oh mis gibi ya. Bay bay. Evde bir dünya işim var. Yardıma gelmek isteyenleriniz var mı bana? Biliyorum ki hepiniz seve seve gelirsiniz ama ben kahve içmeye beklerim. Şimdi yoğurdumu mayalamıştım dün bu arada. Çok güzel oldu yine. Mira'nın makarnasını yoğurtla karıştırdım. Pek de güzel oldu Mira kuş. Bakalım beğenecek misin anneciğim sen de. İlk tadımı çok zor oluyor. Ama iki üçüncüler rahat oluyor değil mi? Um, aferin kızıma. Artık sizlere de burada veda edeyim arkadaşlar. Mira'nın yemeğini yedireyim. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup videomuzu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.